Ha.
Oo. Vay be.
<laughs> Nasıl sofra ama?
Şiir gibi şiir.
Ha.
Oo, balıklar falan.
Bunun bir dakikası daha var. Asıl roka tabağı nasıl olmuş? Bak efsane oldu değil mi?
E, roka değil ki bu, kuzu kulağı. Yanlış almışsın.
Ha, harbi mi ya? <laughs> Ya bütün otlar birbirine benziyor ya.
Harbi, harbi.
Hepsi yeşillik işte.
Aynen öyle. Canın sağ olsun, canın sağ olsun. Eline sağlık, sağ ol.
Ha. Şş. İyi misin sen?
Hı.
Ha?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Hadi artık acıktım. Hadi şu hamsileri getir de yiyelim. Hadi ben salataları koyayım.
Hemen hemen hemen.
Hadi.
Aynen. Dur şunu şöyle.
Çok şıksınız.